Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere güçlü sanayisiyle Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyoruz. Muhammed Bey yanımızda. Oto Ekspertiz 360'tayız. Büyüyen bu markamız Türkiye'de şubeleşiyor. Konya noktasında beyefendiye vermişler. Bakalım günlük çalışmalarından bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi öncelikle marka hayırlı olsun, Allah utandırmasın diyelim Konya'ya ve size.
Allah iyilik versin. Evet, teşekkür ederiz. Konya'mıza hayırlı olsun.
Sizi bir tanıyalım.
Muhammed Yasin Baydar ben. Konyalıyım, Konya'nın yerlisiyim. Çocukluk yaştan beri otomotiv sektörünün içindeyiz. Babamızın alsatla uğraşmasından dolayı bizim de hem ilgimizin hem hevesimizin olmasından kaynaklı bu işe girdik.
Arabalara ilginiz, alakanız.
Evet.
Nasıl tanıştınız markayla?
Markayla Konya'ya bir bayilik vereceklerini, Türkiye geneli bir çalışma yaptıklarını duyduk. Bize aracılığıyla beraber tanıştık. Buraya geldiler, işte yerimizi gördüler, bizi gördüler, tanıdılar. Onun üzerine bize verdiler ve Konya'ya hizmet vermeye başladık.
Ne kadar oldu açalı?
Nisan'ın 20'sinde açılışımızı yaptık törenle beraber. Nisan 20'sinden beri de faaliyet göstermekteyiz.
Nasıl gidiyor çalışma, ilgi, alaka?
Çok şükür, çok şükür iyi. Şu an piyasanın biraz durgun olmasından kaynaklı işlerimiz normal statüde devam ediyor. Yalnız markaya gayet bir ilgi var. Konya'mızda da tanıtıyoruz, yaşatıyoruz.
Peki şimdi eskiden tabii sanayiye giderdik.
Hı hı.
Ustalar kendi tecrübeleriyle bir gözlem yaparlardı.
Evet.
Aracımızı genelde alım satımlarda böyle yapardık.
Evet, evet.
Şimdi alıcılar, satıcılar buraya geliyorlar. Bize biraz şöyle anlatır mısınız?
Tamamen. Alıcı satıcı buraya geliyorlar. İşte kurumsal firmaya şu an biraz daha yönelik şeyler var. Çünkü şahıs firmalarında biraz daha hata paylarına, arkalarında durmamasından kaynaklı insanları yoruyorlar.
Evet.
Kurumsal firmalara biraz daha talep var. Çünkü kurumsal dendiği zaman hem firmanın hem de evet hem de buradaki işletme sahibinin ismini kötülememek adıyla oluşan hatayı telafi etmeleri ve daha profesyonel çalışıp daha profesyonel hizmet verdiklerinden kaynaklı kurumsal bir hizmet veriyoruz.
Güven, güven. İşlemler bitiyor.
Evet.
Evraklar değil mi? Çıktı alıp iki tarafa da veriyor musunuz?
Evraklar tabii. İki tarafa değil, sadece araç alıcısına veriyoruz.
Sadece alıcıya veriliyor.
SMS yoluyla PDF e-rapor şeklinde iletiyoruz. Kaşeli imzalı raporumuz var.
Hı hı.
TS onaylı.
Güzel.
Hem firma İstanbul merkezli, orada plakaya şaseye girdiğinde orada önlerine çıkıyor. Hem de burada bizim sistemimizde çıkıyor.
Kayıt olarak sizde de duruyor değil mi?
Tabii, tabii. Yani Nisan'ın 20'sinden beri hizmet vermekteyiz. Nisan'ın 20'sinden beri yaptığımız her aracın tek tek kaydı duruyor. Bunlar silinmiyor. 5 sene bir bizim arşivimizde duruyor.
Çünkü olumsuz bir şey olabilir.
Tabii.
Siz hemen oradan kaydı çıkaralım.
Mahkeme yolu açıktır.
Ha.
Mahkemede eğer haklıysak zaten bizim raporları iletmemiz gerekiyor. Eğer müşteri haklıysa da zaten orada karşılığını alıyor.
Evet. Paketlerden bahsedelim. Neler var?
Paketlerden bahsettiğimizde 4 tane ana paketimiz var. Bunlar kaporta, kaporta motor mekanik, Detaylı ekspertiz ve detaylı ekspertiz ekstra olarak geçiyor.
Bunların rakamları var zaten.
Rakamlar aynen indirim yapıyoruz.
Ne isterlerse onları tercih ediyor.
%30'a kadar bir indirimimiz var.
Ha, var mı böyle?
Evet, Konya'da ve Konya'nın yerlilerine, şehir dışından gelen müşterilerimize dahil %30'a kadar bir indirim yapıyoruz.
Hı hı, güzel.
Yani burada para ikinci planda bizim.
Evet, önce hizmet.
Hizmet öncelikli, müşteri memnuniyeti öncelikli.
Tabii, peki, güzel. Şimdi kısa süreçte de olsa sizi tercih eden bölge halkı başta olmak üzere farklı illerden de gelen müşterileriniz var. Bir önce biz şahit olduk.
Evet. Hı hı.
Mersin'den gelen bir aile aracı burada yapıldı.
Evet. Evet. Hı hı.
Ekspertizi notere gittiler sizden sonra.
Evet. Hı hı.
Şimdi sizi tercih eden herkese neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden herkese öncelikle teşekkür ederiz. Buraya gelip burada bizim ortamımızı görmelerini isteriz.
Hı hı.
Aracı hem göstererek hem raporlayarak onlara bir aile ortamında hizmet vermekteyiz.
Peki, sizin güzel oturma alanlarınız var.
Evet.
Orada çayımız, kahvemiz, kekimiz, <laughs> her şeyimiz mevcut değerli izleyicilerimiz.
Evet, evet. Evet.
Peki ben size, babanız da burada, başarılar diliyorum.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
Ağzınıza sağlık.